Hello, selam aşklar. Bugün yine bir hamburger mukbang tarzı bir şeyle karşınızdayım. Şöyle fotoğraf alırım buradan büyük ihtimalle. Şöyle şöyle oturuyorum. Efsane dolu bir şey şey yaptım. İki tane hamburger köftesi var içinde. İşte sucuk bilmem ne falan işte bayağı dolu bir şey söyledim kendime. Şöyle poz vereyim. Çok iyi. Normalde biraz daha sesli konuşurdum ama içeride oldu arkadaşlarım uyuyor şu an. Az kalın oldu kapının arkasındalar. Kurye çok seviyorum. Aşırı lezzetli. Adam beni aradı. Dedi ki bir on dakika içerisinde falan, yani en geç on dakika içerisinde yürümlerdeyim dedi. Ben de beş dakika sonra bu ne yapmam çalışmışım. Ben de beş dakika sonra çıktım yurttan. Tam tam on dakika sonra o kapıdaydım. yirmi yirmi beş dakika soğukta saat gecenin biri bu arada. Adamı bekledim. Şuna bakar mısınız? Paketin tek sorun çok pahalı olması. Hayatınız nasıl gidiyor? Sınavlar falan vardı galiba. Bu liselerin ortaokulların falan. Onlar bitmiş olması lazım. Çünkü ara tatile gireceğiz. Şimdi kardeşim de evde çünkü. Bakın işte şu menü iki yüz yirmi beş lira.
Yorumlara yazın sizce bunun için pahalı bu. Pahalı mı ucuz mu? Benim sınavlarım çok zor geçiyor. Bir tane tasarım dersi var biliyorsunuz. Aşırı zorluyor beni. Vallahi kurye sinirim hala geçmedi. Şu arkadaki kahverengi montu giydim. Yani dondu bir taraflarım. Ama bilmiyorum kaç dakika sonra geldi, hiçbir kusura bakmayın deme nezaketinde bile bulunmuyor adam. Bugün bir tiyatroya gittik. Arkadaşlarla hep beraber. Tiyatro yani. Çok, çok güzel içerik mesajlar falan veriyordu. Ama çok şeydi yani. Müzikal mi diyeyim artık. Tiyatronun içinde sürekli böyle oyuncular durup bir anda dans edip bir şeyler şarkı söylemeye falan başlıyorlardı. Şu patates şöyle olsun da. Şunun suyu patatesin üstünde olmasın bari. Daha gecenin biri. Ben sabaha kadar ödev yapacağım. O yüzden bu dolu hamburger yediğimi düşünüyorum.
Ben kanalda yemek yerken sanki böyle arkadaşım varmış da karşımda. Arkadaşımla oturmuşum. Sohbet muhabbet ederekten yemek yiyormuşum gibi yemek yiyorum. Çünkü yani ben kendim de mukbang bu A S M R tarzı şeyler izliyorum ya. İzlerken şeye bakıyorum. Hmm, nasıl diyeyim? Sanki kendim yemek yerken izliyorum genelde ben bu videoları. Yemek yerken bana yoldaş olsun tarzıyla, düşüncesiyle bakıyorum. O yüzden de bu çok fazla görgü kurallarını içeren videolar benim ilgimi çekmiyor. Tabii bunun altına ben çok görgüsüzsünüz diye yapıştırmayın da. Kola içinde beni linçlemeyi bırakın artık bence. Çünkü Bucket Burger'ın sitesine kendiniz girin bakın. Bütün hamburgerler menü şeklinde. Yanında kola yazıyor. Yani ayran bile yok diyor. Ayran falan baktım ki ben ayran içmiyorum bu arada. Kola yazıyor yani kola var. Ne yapabilirim? Şöyle şöyle söyleyeyim.
Küçükken sizde de var mıydı böyle pilav falan yerken şey oluyor. İşte pilavın tabağının içinde kaç tane pirinç kalırsa o kadar çocuğun olacak falan. Ben hep iki tane bırakıyordum. Bir kız bir erkek, iki çocuğum olsun falan diye. Bence burada şu üzümü iki yüz yirmi beş lira. Ve iki yüz yirmi beş lira eder mi bilmiyorum. Fiş nerede? Ne diyor? Hı. Double baget burger menü. Kola patates kızartması. Menü şeklindeymiş. iki yüz yirmi beş T L. Vay be. Ay çok şiştim arkadaşlar. Vallahi çok şiştim. Şuradan şunu kapatayım da falan. Şimdi isim soyisim çok falan falan yazıyordur. Belki telefon lazım. Ay Allah çok şiştim. Artık sabaha kadar oturup ders çalışabiliriz. Dedi ve küt uyudu. Şey alışkanlığım var. Böyle artık o kadar yoruluyorum ki derslerde falan işte. Yatağa oturuyorum, şöyle oturuyorum. Şöyle yatağa uzanırken uyumuş kalmışım. Ya işte bir de şey mesela yemek yerken falan konuşmuyorum çünkü çok hızlı yemek yiyorum. Ağzım full dolu oluyor. Ağzım dolu kendimi konuşmaktan hoşlaşmıyorum. Hoşlaşmıyorum dedi. Hoşlanmıyorum. O yüzden yemek bitince bıdı bıdı yapması daha güzel değil mi? Doğru. Bence daha güzel. Bunu bile bitiremedim valla. Hmm. Tırnaklarımı yaptırdım. Yani yaptırdım da kendim yaptım. Ama içi falan çok kirli şu an ama şöyle uzaktan bak. Çok iyi değil mi? Uhu. Neyse kapatıyorum aşklar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.